Şimdi başarı dediğinizde bir eğitimci olduğunuz için de zamanı ayrıca soracağım ama nasıl tanımlıyorsunuz başarıyı?
Evet. Evet.
Önce onu bir sorayım size.
Özgür olabilmek.
Ah, çok güzel.
Siz özgür müsünüz?
Değilim. Çok haklısınız, değilim.
İstediğinizi yapabiliyor musunuz? İstediğiniz arkadaşınızla kahve içip sohbet edebiliyor musunuz? İstediğiniz zaman.
İşte. Çünkü ben zamanımı satıyorum.
Evet.
Dolayısıyla <laughs> hani çalıştığımız zaman hepimiz zamanımızı satıyoruz.
Ben de zamanları satanlardan satın alıyorum.
Başarı özgür olabilmek. Çok, çok güzel.
Kesinlikle. Net.
Peki şimdi birinci sıraya istikrar.
Evet.
Ne yapıyorsanız istikrarlı olacaksınız, süreklilik olacak dediniz ve onu koydunuz.
Kesinlikle. Her sabah 8'de Instagram canlı yayın açıyorum. Her sabah. İstisnasız. Pazar dahil. Bir kişi seyrediyordu.
Çok disiplinli bir şey bu.
Tabii. Bir kişi seyrediyordu. Şimdi yüzlerce kişi seyrediyor. Bazen binlerce.
Çok disiplinli olmayı gerektiriyor.
Tabii. Evet. Her gün meditasyon yazıyorum. Kendim yazıyorum. Kendi meditasyonlarımı.
Onu saat kaçta yapıyorsunuz?
Hiçbir saatim yok. Ben gece, herkes bunu soruyor.
Saati.
Ne zaman uyuyorsun? Ne zaman uyuyorsun?
Ne zaman uyanıyorsunuz soracağım ben.
Çok soru. <laughs> Evet, 4.30 ile 5.30 arası uyanıyorum. En geç 7'de ofislerimden birindeyimdir. Eğer çok böyle nadir, işte küçük oğlum beni çok sever. O gelirse 7.30'u bulur ama 7.30'u asla geçmez. Asla. En yakın personelimden en az yarım saat önce iş yerimdeyimdir.
Ne kadar uyuyorsunuz?
Akşamları 12-1 arası uyuyorum. Bazen 1.30'da buluyor.
4 saat mi?
4.30'da uyanıyorum. İşte 4 saat uyuyorum. Gündüz de ilk fırsatta ya sandalyede, işte büyük sandalye, çalışma masamdaki sandalyede şöyle kafamı atıp bir 20 dakika uyuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ya da işte ikili üçlü koltuk ne bulursam, uzanabiliyorsam bir 20 dakika yarım saatte gündüz uyuyorum.
Şekerleme. Tamam. Uykuyu anladık. Çok uyku saatleri almıyor.
Evet, o kadar. Uyku düşkünlüğüm yok.
Evet.
Hiç yok hatta. <laughs> Sevmiyorum uyumayı.
Tamam. Peki bu da aslında zamanı yönetmenin alanlarından biri diyelim.
Evet.
Meditasyon yazıyorum dediniz.
Evet, kendim yazıyorum meditasyonlarımı. 5 duyu organına hitap eden 4 dakikalık çarpıcı, vurucu, beni rahatlatan kaleme alıyorum. Tek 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 yazıyorum hepsini. Sonra onu ses kaydına dönüştürüyorum.
Kendi sesinizle.
Paylaşıyorum tabii kendi sesimle.
Çünkü şimdi bazı insanlar dinlemek istediğinde YouTube'da hazır meditasyonlar falan var ya, açıyorlar, onları dinliyorlar.
Evet. Evet. Ben kendim yazıyorum. Çok mutlu oluyorum.
Kendiniz yazıyorsunuz.
Çok iyi hissediyorum yazarken de.
Aa, çok güzel. Peki bu önemli bir yöntem çünkü insanın kendi sesinden duyması galiba, hani sesini kaydedip Dinlemesi başka bir etki yaratıyor olabilir.
Evet. Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Şükran defteriyle başlamıştım ilk yazmaya bir şeyleri.
Şükran defteri.
Evet, günde 2 tane, 3 tane şey yazabiliyordum. Şimdi 40 dakikalık kendi ses kaydım var. Gece yatarken açıyorum, onu dinleyerek uyuyorum. Bütün gece dönüyor. Apple'da Parrot diye bir program var. O da ücretsiz zaten.
Hı hı. Hı hı.
Onu yüklediğinizde bütün gece onunla şükran içinde uyuyabiliyorum. Çok mutluyum.
Mutluluk dışında, mutluluk çok önemli tabii ki ama ne kazandırıyor size sizce bu yaptıklarınız?
Hı hı.
Yani siz analiz ettiğinde şunlar olsun.
Var, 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 var. Varlık, varlık, bolluk, bereket kazandırıyor. Benim sloganım dolsun, dolsun, taşsın. Ben her gün sabah uyanıyorum. Bütün takipçilerime açıyorum kamerayı. Diyorum ki bolluğumuz, bereketimiz dolsun, dolsun, taşsın. Gökyüzünden yağsın, yeryüzünden bu videoyu izleyenlerle biz toplayalım inşallah diyorum.
Amin.
Amin. Bakın siz bile amin dediniz.
<laughs> Amin. Evet, evet.
Hoşunuza gitti. Neden? Taşsın ki diğer insanlara da fayda olsun.
Çok güzel.
Diğer insanlara da bir yere kadar geliyor zaten. Herkesin yiyebileceği yemek miktarı belli. İçebileceği içecek miktarı belli. Kazanabileceği para şudur budur hepsi belli. Kullanabileceği para belli. Kendi için, beden zevkleri için. Bir süre sonra taşsın ki diğer insanların da eksiklerini beraber kapatalım. Onlara da fayda sağlayalım. O yüzden bu benim sloganım. Bu Türk Patent Enstitüsü'nden de Avrupa Bilimler Patent Enstitüsü'nden de benim adıma patentli bir ürün haline geldi.
Aa, harika. Dolsun, dolsun, taşsın.
Dolsun dolsun taşsın diyoruz hep.
Peki, alıntılayarak Can hocamızdan. Şimdi Can hocam, hep böyle miydiniz?
Buyurun Başak Hanım. Hep böyleydim ya. Şimdi merhaba derlerdi. Ne haber dersen ben süper derim.
Yani çünkü bazı insanlar çok çok çabalıyor böyle olabilmek için. Yani
Böyle olmak ne demek bilmiyorum ki. Herkes kendi gibi olsun. Benim en sevdiğim adam Tarkan şarkıcılardan. En sevdiğim söz de başkası olma, kendin ol. Bir Başak daha var mı yani? Bakar mısınız şu güzelliğe, şu zarifliğe, zerafete?
çok naziksiniz, sağ olun.
Sizin gibi bir insan daha yok. Benim gibi de yok. Yani böyle olmak bana çok şey bir kalıp.
Doğru.
Yani herkes benim gibi olursa zaten bir anlamı yok ki benim gibi olmanın bir anlamı olmaz.
Bir anlamı yok. Çeşitlilik yok. <laughs> Doğru, doğru söylüyorsunuz.
<laughs>
Ya şunu sormaya çalışıyorum aslında. Bir kırılım noktası sizin hayatınızda, bir geçiş, bir...
Ya öyle bir şeyim yok ya. Onu çok soruyorlar. İşte çok fakir bir aileden gelen arkadaşlar oluyor.
Bunu öyle sormuyorum ama yo, hayır, duygusal dünyanızda da olabilir bu sadece.
İşte aşıyor, coşuyor, sonra parayı buluyor falan. Ya ben 30 yaşının altındaydım zaten Porsche'um vardı. İlk milyon dolarımı 27 yaşında kazandım. Yani öyle bir şeyim olmadı hiçbir zaman. İşte eyvah eyvah ne yaptım, aç kaldım, ölüyorum. Üniversite döneminde 3 işte birden çalışıyordum ama bu da benim tercihimdi yani. Kimse beni zorlamadı. Aa işte oğlum hem komilik yap hem işte bilgisayar şirketinde çalış hem işte gece bodyguardlık yap diyen kimse olmadı. Ben kendim 3 iş ne kadar çok kazanırsama baktım. Hayatımda da hiçbir zaman tek işte kalmadım. Şu anda da farklı sektörlerde olmamın sebebi bu. Hem finans hem eğitim hem teknolojide varım.
Hocam aslında bunu maddi alandan çok biraz daha hani kayıplar olabilir. Bazen insanların içinden çıkamadığı duygusal haller olabilir. Karşılaştığınız bir sorun olabilir. Hani böyle bunlarla nasıl baş ediyor?
Ya ben 12 yaşında babamı kaybettim. O da işte devlet planlamadaydı. Önemli bir insandı. 6 ay biz veraset ilamı çıkmasını bekledik yani. O arada hesaplar donduruldu. Bir sürü şey yaşayamadık. Gittim kitap sattım. Yani bu kayıpsa, kayıptan kastınız buysa ama ben bunu kazanç olarak görüyorum. Bir sürü şey satabilirdim ama ben okumayı çok seviyorum.
Doğru.
Ben her gün 100 sayfa okurum. Takipçilerim bilir ve normal okumam. Yani stickerlarım, özetler çıkarırım, onları videolaştırırım. Takipçilerime, abonelerime özellikle sunarım. Benim için çok kıymetlidir bu. Kitap sattım. Bir dedem Narenciye çok büyük köyü olan bir insandı. Oradan limon da satabilirdim.
Doğru.
Ama onu satmadım. Ya da diğer dedem bakır tüccarıydı. Oradan bakır da <laughs> satabilirdim. Ama ben kitap satmayı seçtim. Onun için benim için çok kayıp denir mi? Ben hep kazanç olarak görüyorum. Her şeyi <laughs> hayatta. Her şeyi fırsat olarak görüyorum.
Haklısınız.
Diyorum ya bir tarafta çok böyle sürekli ağlayan, üzülen, işte vay bakalım sen bana söylemedin, altında uçtu coştu. Onsu şu kadar <laughs> dolar olmuş, şöyle oldu. Yani ben o şeylere girmiyorum. Önümde yeni fırsatlar var. Her gün yeni bir gün, her gün nefes almak, bunun için şükran duygusunda bulunmak.
Siz önünüze bakıyorsunuz.
Ya ben çok net söylüyorum, tuvalete gitmenin ne kadar değerli olduğunu çok net biliyorum. Gördüm. Yoğun bakımda annem için çok uzun yıllar geçirdim. Bakın günler demiyorum. Ve resmen bir zombilerin olduğu bir yerde sabah akşam girip çıktım. Bunlar çok farklı şeyler. Bu sizi şükrana sevk ediyor. Benim bugün arkadaşlarıma anlattığım şey var. Şuramda bir yara çıktı.
Hı hı.
Ama benim yüzümün sol tarafı komple felç olmuştu.
Öyle mi? Çok geçmiş olsun.
Şimdi buraya da bir ilaç sürdüm. Nasıl canım yanıyor ama böyle. Ay inanılmaz yanıyor şuradaki. Sonra döndüm dedim ki abi benim sol tarafım komple yüz felciydi yani. Düşmüştü.
Ya.
Yüzünüzü hareket ettiremiyorsunuz. Çok ilginç bir rahatsızlık.
Evet.
Dokunuyorsunuz, hissedemiyorsunuz. Şimdi dedim ki oh abi şu acıyı hissetmek ne kadar güzelmiş. İşin artık bu taraflarına girdiğinizde bambaşka kapılar açılıyor önünüzde.
Kapıları.
Hep fırsata odaklanmaya başlıyorsunuz. Var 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 dedikçe size gelen nimet de artıyor. Şikayet ettikçe de azalıyor. Bunu da çok net görüyorum. <laughs> Kesinlikle.
Doğru. Şikayet etmemek lazım. Haklısınız.
Yani yürümek ne kadar güzel bir şey. Nefes almak. Benim annem 3 tane cihaza bağlıydı. 4. cihaz yedekte duruyordu ki jeneratör kesilir, ötekine elektrik gitmez, biri bozulur diye 4 cihaz. Sadece şunun için bakın.
Oh, bunun kaçımız farkındayız?
Çok değiliz, doğru söylüyorsun.
Yani sıcak suyla İhlas Şofben vardı. Ben üniversite öğrencisiyken. Dedim ya kendim, kimse beni zorlamadı. Ben para isteseydim annem de verirdi, abim de verirdi. Ama çok kötü koşullar altında 3 arkadaş bir maceraya atladık. Ev tuttuk. İhlas Şofben'le yıkanıyoruz. Buradan su akıyor. Elektrik çarpıyor hafif hafif böyle cız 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 cız. Siz bilir misiniz bilmiyorum. Çok eski zamanlardan bahsediyorum. Şimdi bu taraftan sıcak su geliyor ya, arka taraf buz.
Buz. Tabii tek taraf.
Buz, donuyoruz yani. Şöyle duş yapıyordum bakın. Böyle döne döne duş yapıyordum.
Döne
Şimdi açıyorum musluğu, sıcak su geliyor abi. Böyle bir güzellik var mı?
nasıl şükretmeyiz, değil mi?
Oh yani şuna bir oh demek var ya. Yoksa sürekli şikayet, işte ekonomi çok kötü. Her yerde bir sürü olay var, sıkıntı var, esnaf kan ağlıyor. Herkes aynı tarafta. Bundan beslenen insanlar da olabilir. Ama ben onlardan olmamayı seçtim. O yüzden daha özgür hissediyorum.